Merhaba sayın seyirciler, med nuçe Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bültenimize üzücü bir haberle başlıyoruz. Güney Afrika'nın efsanevi lideri Nelson Mandela yaşamını yitirdi. doksan beş yaşındaki Mandela'nın hayatını kaybetmesi tüm dünyada üzüntüyle karşılandı. Mandela, apartheid rejimine karşı yıllarca direnen demokrasi ve eşitlik mücadelesinin lideri olarak tanındı. yirmi yedi yıl bir adada hapis yattıktan sonra Güney Afrika'da seçimle iktidara gelen ilk siyah devlet başkanı oldu. Mandela, dünyanın çatışmalı olan başka bölgelerinde de umudun adı oldu. kırk yıl içerisinde yüzden fazla ödül aldı. Kürt halkı bin dokuz yüz doksan iki yılında kanlı cinayetlere kurban giderken Türk devleti Mandela'ya barış ödülü verdi. Mandela ödülü elinin tersiyle bir kenara itti. Mandela bir yıl sonra bin dokuz yüz doksan üçte Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. on Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte Güney Afrika'nın ilk siyah devlet başkanı seçildi. Mandela akciğer enfeksiyonu geçirmesinin ardından uzun süre hastanede kalmış ve sonrasında evinde tedavi görmeye başlamıştı. Mandela beş Aralık iki bin on üçte hayata gözlerini yumdu. Bütün dünyayı yasa boğan Mandela'nın ölümüne ilişkin mesajlar da geliyor. Güney Afrika halkının önderi Nelson Mandela'nın hayatını kaybetmesi nedeniyle mesajlar da geliyor. Bu Demokratik Toplum Kongresi bu mesajları yayınlayanlardan birisi Mandela'ya ilişkin bir mesaj yayınladı. Şimdi ona bakıyoruz.
Özleri
Mesajda Mandela adı haklarından yoksun halklar için nasıl bir gurur ve sevinç kaynağı ise vefatı da o derece üzüntü verici olmuştur sözleriyle başlıyor.
hürmetleri. Bundan sonra bütün sorumluluk
Kürt halkının Mandela'yı her zaman kendine yakın gördüğüne dikkat çeken Demokratik Toplum Kongresi, çünkü Kürt halkı her zaman Güney Afrika'nın siyahi halkı ile kendi arasında benzerlikler kurmuştur.
ve Kürt meselesi bir bir yaklaşımla artık halkımız oyalama, yalana dayalı, zamanı yaymaya dayalı siyaseti yaklaşımı
Aynı şekilde Kürt halkı üzerindeki baskı ve asimilasyon politikalarını beyaz ırkçılığın uygulamalarının aynısı olarak görmüş ve tıpkı Mandela ve onun yoldaşları gibi tavır almış ve erkenden özgürlük savaşı içine girmiştir dedi.
ya gerçekten bu sorunu çözersiniz ya da çözmezsiniz.
Ve başta Güney Afrika olmak üzere Kürt halkına ve insanlığa başsağlığı dileğinde bulunuldu.
Ben direnişimi devam.
Ve çözümsüzlüğe götüren bir mantıkla karşı karşıyayız. Başında söylediğim gibi
İş cinayetleri haberleri gelmeye devam ediyor. Zonguldak, Zonguldak ve Ordu'da toplam beş kişi can verdi. Zonguldak'ta özel sektöre ait ruhsatsız bir kömür ocağında metan gazı zehirlenmesi sonucu üç işçi hayatını kaybetti.
Miras geldi, atıverdi sıcacık adaları diyor şair. Emekleri canlarını yok etmeden Kara Elmas'a ulaşmalarını diliyor.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu Karadon Müessesesi Gelik Maden Ocağı'nda meydana gelen göçük sonucu bir işçi hayatını kaybetti, bir işçi de yaralandı.
Bir başka işçi ölüm haberi ise Ordu'dan geldi.
Ve ilk durak.
Taş ocağında meydana gelen göçükte kepçe operatörü Hasan Hüseyin Deniz yaklaşık elli ton ağırlığındaki taşın altında kalarak hayatını kaybetti.
yetmiş iki metre pano ilerlemesi sağlanan sahada günlük üretim on yedi bin beş yüz tona,
iki bin on üç yılının on bir ayında Türkiye'de seksen madenci önlenebilir iş kazaları sebebiyle yaşamını yitirdi. Kasım ayında Zonguldak'ta üç yüz işçi iş güvenliği önlemleri ve çalışma koşullarının güvenli olmaması nedeniyle yerin yüz yetmiş metre altında eylem başlatarak maden ocağından
hazırlık ve üretim aşamalarında ısıl işlem görmüş T H yirmi dokuz demir profiliyle kömürü dakikada on nokta yedi metre ilerleyebildi.
Bir madenci bir ton kömür çıkartabiliyormuş.
çıkmamıştı.
Kömürle hem ekonomi ısınmış.
Kuzey Kürdistan'dan ve Türkiye'den Rojava devrimine destekler gelmeye devam ediyor. KESK, TMMOB, DİSK ve Türk Tabipler Birliği öncülüğünde yarın Dilok'ta bir miting düzenlenecek. Emekçiler herkesi yarın mitinge davet, katılmaya davet etti. Kuzey Kürdistan ve Türkiye'deki KESK şubeler platformları günlerdir hazırlık yaparak katılım çağrısı yapıyor. Son olarak mitingin düzenleneceği kent olan Dilok'tan mitinge katılım çağrısı yapıldı. Çağrıyı KESK Dilok Şubeler Platformu dönem sözcüsü Ömer Faruk Koç yaptı. Basın açıklaması düzenleyen Koç, savaşa karşı barış ve kardeşlik için yürüyoruz dedi. Koç, amaçlarının Suriye'de yaşanan savaşa ve Rojava'ya dönük saldırılara dur demek olduğunu söyledi.
Duyarlı insanlara, barış yanlısı olan insanlara çağrımız yedi Aralık Cumartesi günü.
otuz dört sivilin Türk savaş uçaklarınca katledildiği Roboski katliamı ikinci yılını dolduracak. Aradan yüz bir hafta geçti. Ailelerin her hafta gerçekleştirdikleri perşembe değerlendirmesi dün şu mesajlarıyla başladı.
Üzerinden yedi yüz sekiz gün geçmiş, faillerin yargılayacakları yerde bizleri yargılamaya, bizleri cezalandırmaya devam ettikleri bir başka haftamızda toplanmış bulunuyoruz. Roboski katliamının beşinci günü vesilesiyle gerçekleştirdiğimiz karanfil yürüyüşü nedeniyle bugün bir kez daha devletin adaletsizliğiyle karşı karşıya geldik. yirmi sekiz Aralık iki bin on birde F on altı savaş uçaklarıyla katledilen otuz dört yakınımızın faillerini yargılayacakları yerde bizleri yargılamaya devam eden devlet üzerimizde yürüttüğü kirli politikalarından bir an olsun vazgeçmiş değildir. Katliamının üzerinden
Aileler adına bu açıklamayı yapan Veli Öncü, önce katliamın üzerinden yedi yüz sekiz gün geçtiğini hatırlattı.
faillerin yargılayacakları yerde bizleri yargılamaya, bizleri cezalandırmaya devam ettikleri bir başka haftamızda toplanmış.
Ardından da Roboskililer olarak Roboski sınırına inşa edilmek istenen güvenlik yolu ve tel örgülere izin vermeyeceklerini belirtti ve şu çağrıyı yaptı.
Roboski katliamının üçüncü günü vesilesiyle İfade ettiğimiz gibi Roboski katliamı failleri ortaya çıkarıp cezalandırılmadıkları sürece bizler hakkında yürütülen hiçbir suçlama ve soruşturmalara ifade vermeyeceğimizi, ayrıca Roboski halkı olarak Roboski sınırına yapılmak istenen güvenlik yolu ve tel örgüleri izin vermeyeceğimizi bir kez daha kamuoyu huzurunda belirtmek istiyoruz. İnsan hak ihlalinin en ağır suçun işlediği Roboski'de on Aralık İnsan Hakları Haftası vesilesiyle Diyarbakır Barosu başta olmak üzere tüm çevre illeri, baro ve S T K'ların örgütlenerek yapmış oldukları programda bütün halkımızı on Aralık'ta Roboski'ye davet etmek istiyorum.
Avrupa Parlamentosu Türkiye rapor taslağı hazır. yirmi yedi Şubat'ta Genel Kurul'da kabul edilmesi beklenen raporda oldukça çarpıcı tespitler var. Rapor taslağında basının önemli bir kısmının iş dünyasında oldukça etkin olan şirketlere ait olduğuna dikkat çekiliyor. Otosansürün arttığı ve hükümeti eleştiren gazetecilerin işten çıkarıldığı belirtiliyor. Türk basınının Gezi Parkı direnişini haberleştirmede sınıfta kaldığı, otosansürün yayılarak derinleştiği kaydediliyor. Taslakta Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nda yapılacak muhtemel değişikliğin Venedik kriterlerine uyumlu olması gerektiği vurgulanıyor. Bir diğer çarpıcı tespit ise Ankara'nın Suriye'de insan hakları ihlalleri yapan çeteci gruplara yardım ettiği ve bu çetelerin Suriye'ye geçişlerinin Türkiye üzerinden sağlandığı belirtiliyor. Güney Kürdistan'da dün gazeteci Kava Germiyani uğradığı silahlı saldırı sonucu yaşamını yitirdi. Saldırı sonrası ağır yaralanan Germiyani hastaneye kaldırıldı. Ancak tüm müdahalelere rağmen Germiyani kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Germiyani'nin kimler tarafından ve neden öldürüldüğü ise soru işareti. Germiyani, Rayel dergisi ve Avene gazetesinde yazarlık yapıyordu. Güney Kürdistan'da üç yıl önce Serdeşt Osman adlı gazeteci benzer bir şekilde katledilmişti. Aradan geçen onca zamana rağmen Osman'ın katilleri hala açığa çıkarılmadı. B D P ve H D P heyeti yarın Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan ile görüşecek. B D P Grup Başkan Vekilleri Pervin Buldan ve İdris Baluken ile H D P Eş Genel Başkan Yardımcısı Sırrı Süreyya Önder'den oluşan heyet İmralı'ya gidecek. Yarın gerçekleşmesi beklenen görüşmeye ilişkin Pervin Buldan, olağanüstü bir gelişme olmazsa cumartesi sabah Sayın Öcalan ile görüşmek için İmralı'ya gideceğiz. Şimdilik kesin gibi dedi. Buldan, Baluken ve Önder'den oluşan heyet en son dokuz Kasım günü İmralı Adası'na giderek Öcalan ile görüşmüştü.
Nereye gittiğimizi de bilmiyorum. Şimdi yol.
Kürtler, Türkiye ve İmralı Barış Süreci tarihi bir fırsat başlıklı onuncu Kürt Konferansı'nın ikinci günü olan dünkü oturumda önemli mesajlar vardı. İkinci günün ilk oturumunda H D P eş başkanı Ertuğrul Kürkçü barış sürecine dair konuştu ve sürecin ilerlemesi için üçüncü bir göze ihtiyaç olduğunu belirtti.
Kişi haklarına dayalı
Merhaba.
Avrupa Sosyalist Partisi Genel Sekreteri Yonnek Polet ise İmralı barış sürecinin tarihi bir fırsat olduğunu ve desteklerini vurguladı.
Belirtmişti. kırk altı Birliği'nin de şunu göstermenin zamanı geldi. Bu sistemi etkisini kullanarak konuyu dengeli bir şekilde anlatmasını istiyorum.
Uluslararası Kriz Grubu'ndan Hugh Pope, Kürt sorununun çözümüne katkı sunmaya çalışıyoruz dedi. Kolombiya Üniversitesi'nden Profesör David Phillips, Kürt halkının özerklik talebinin tanınmasını istedi.
Bay Öcalan bir siyasi, bunu yapabilmek için daha iyi koşullar gerekir.
Almanya Uluslararası ve Güvenlik İşleri Enstitüsü'nden Günter Seufert, Avrupa Birliği'nin Türkiye üzerinde daha fazla baskı yapması
Archbishop
Aydınlatılmalıdır.
gerektiğini kaydetti. Yeşiller grubundan Belçikalı Avrupa Parlamenter Mark de Mesmaeker ise A K P hükümetinin farklı seslerin çıkmasına tahammül edemediğini söyledi.
Kürtçe ana dilde eğitim yasal güvence ile hayata geçirilmelidir. Dünyada hiçbir halkın ana dilini öğrenmek için ekmek parasını harcadığı görülmemiştir.
Oturumun son konuşmacısı gazeteci yazar Güney Aslan, Kürt sorunu konusunda Avrupa'nın olumsuz rolüne dikkat çekti.
Birleşmiş Milletler hem Avrupa Konseyi hem diğer uluslararası e, kuruluşlar ve deneyimler tarafından zenginleştirilmiş ikinci, üçüncü, dördüncü kuşak haklarla bezenmiş halidir.
Öcalan'a yönelik komplo ve Paris katliamlarını buna örnek gösterdi. İkinci oturumda ise Orta Doğu uzmanı Jonathan Spyer, akademisyen Jos Jongerden, Y N K Politbüro Başkanı Mele Bahtiyar, gazeteci Amberin Zaman, K N K Yürütme Konseyi üyesi Zübeyir Aydar ve P Y D eş başkanı Salih Müslüm önemli değerlendirmelerde bulundu.
Dayatmaya e, maruz kalmadan yaşayabilecekleri bir ülkede olduğu gibi ya da e, eskiden Sovyetler Birliği'nde olduğu e, merkezi planlamaya dayanan ekonomi altında da yürüyebilir. Dolayısıyla bu talep demokratik haklar ve
beş Aralık Dünya Kadın Hakları Günü. Türkiye'de kadınların yaşadığı kırım oldukça ürkütücü boyutlara ulaşmış durumda. Çeşitli gazetelerden derlenen bilgiler ışığında Kasım ayı boyun, Kasım ayı boyunca yaşanan kırım sonuçları açıklandı. Sonuçlar şöyle. Kasım ayında yirmi iki kadın katledildi. on iki kadın tecavüze maruz kaldı. yirmi beş kadın ise erkekler tarafından gördüğü şiddet sonucu yaralandı. on iki tecavüz olayı yaşandı. Tecavüzlerin yüzde elli sekizi ev, okul ve alıkonuldukları mekanlarda, yüzde kırk ikisi ise sokak ortasında yaşandı. Yaşanan yirmi yedi taciz olayının yüzde yetmiş dördü kadınların tanıdıkları erkekler tarafından gerçekleşti. Kasım ayında otuz dört ilde seksen dokuz erkek şiddeti, cinayet, cinayete teşebbüs, taciz, cinsel şiddet, tecavüz ve yaralama vakası yaşandı. Şiddet olayının en fazla yaşandığı bölge ise Marmara. İsrail devleti toprak işgallerine devam ediyor. Yeni yerleşim birimleri inşa etmek üzere El Kabaliye'de var olan yapılar yıkılmaya başlandı.
Bölgedeki toprak sahiplerine tebligatla bildirimde bulunan İsrail bir yandan barış görüşmeleri sürdürüyor, diğer yandan da toprak işgallerine devam ediyor. İlk aşamada iki yüz elli beş ve nihayet sekiz yüz konutluk bir Yahudi yerleşimi planı olduğunu açıklayan İsrail ordusu, inşaatın yedi Kasım'da İsrail devletinden alınan resmi onayla başlatıldığını açıkladı. İsrail devleti sadece iki bin on üç yılı içinde ondan fazla yeni yerleşim inşaatı başlattı. Yerleşimler uluslararası anlaşmalara göre tamamen yasa dışı ve işgal niteliği taşıyor. Son haberimiz, Japonya'da yaşanan Fukushima nükleer felaketinin üzerinden yaklaşık üç yıl geçti. Zarar gören santralden radyoaktif su sızıntısı okyanusa akmaya devam ediyor. Yapılan açıklamalara göre arıtma işlemlerine rağmen radyasyon yok edilemiyor. Yetkililer temizlik işlemlerinin kırk yıl sürebileceğini belirtirken bölgede oluşturulan özel kamplara yerleştirenler evlerine dönecekleri günü bekliyor. Afetzedeler eski hayatlarına bir daha geri dönemeyecekleri için üzgün. Tsunami, Fukushima Daiichi nükleer santralini vurduğunda depo havuzunda bulunan bin beş yüzden fazla uranyum ve plütonyum çubuk demetinin bir yıl içinde havuzdan çıkarılması hedefleniyor. Haberleri sunduk. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.